Ee, bugün yani selam. Bugün şeyin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Ee, Arap Gaming'in. Ee, bugün şey yapmayı düşünüyorum. Ee, Almanların yanında olmayı düşünüyorum. Böylece ya ulan ya ayarlar. Şöyle yapacağım, böyle şey oluyor, sıkıntı oluyor da. Age of History ikiye tekrardan gir. Game Crashed veriyor. Ee, şehirleri çok kötü gösteriyor. Adları çok büyük oluyor. Haritada bir şey göremiyorsun. Ondan dolayı yani Game Crashed'ı hiç sevmiyorum. Oynamaya çalışsan oynanmıyor. Bak bunda şu an Crashed olmadı. Save'imiz alınmış. Bıktım şu save. Bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım. En azından bir şeyler yapmaya çalışayım. Sen de Addis Ababa'ya gir. Yakında şey yapmayı da düşünüyorum. Şu şu an kullandığım uygulamayı şeye de indirip, bilgisayara da indirip, bilgisayarda da ee, şu Hoi dördü bir öğrendim mi Hoi dört videoları çekmeye başlayacağım. Ee, işte Hearts of Iron dört belki bilirsiniz. İlla ki bilenler olacaktır. Bilmeyenler de yani bakabilirler. Sizlerle ilişkilerimi geliştireceğim. Allah'tan şey olmamış, öyle çok da gerilere gitmemiş. Sen de ilişkilerimi geliştireceğim. Ee, askeri gelişim teklif et. kırk turluk. Askeri gelişim teklif et. kırk turluk.
Şimdi bugün ya şeye gireceğiz, savaşa gireceğiz, büyük savaşa gireceğiz. Büyük ihtimal kaybedeceğiz. Kendime güvenmiyorum. Dünya on sekizincisiyim sadece ben. Yani Birleşik Krallık'la, Fransa'yla ve Britanya Hindistan'ıyla savaşacağım. Bir de kim vardı? Bakayım hemen. Bir de sanırım aynen British Malaya var. Şu British Malaya. Kanada. Aa! Hı, Kanada şey. Ee, İngiliz'e bağlı değil. Ya isyan yapmış ama isyan yapsaydı ilişkiler şey olmazdı ki. Şöyle iyice bir turlar atlayalım. Şimdi bakacağım. bir milyon Türkiye'nin şey nüfusu daha fazla. Tamam, ilk İran'la savaşacağız. İran için şey gerekiyor değil mi? Dur, gelelim şuraya. Şekillendirilebilir devletler. Aa, hayda. Hükümet biçimini değiştir. Monarşi. Lan, hı. Bilgisayar kapandı. Yani uyku moduna geçti. Ben şey zannettim babam. Hmm, yatırımlar niye bu kadar düşük la? Hadi İtalya. Hadi İtalya. Dayanırsın İtalya. Nazi bak yardım ediyor sana. Ordularını görebiliyor muyum? Heh, göremiyorum. Benim topraklarımdan ordu geçiriyor mu? Mesela şey yapabilir. Gerçi ne yapacak? Suudi Arabistan. Kardeşim ben bir tane devlet şey yapabiliyordum ya. Formlayabiliyordum İslam'ın yayılışı. Amacım da oydu.
Tüh be. Bir dakika. Ben sizlerle arkadaş olduysam ordularınızı da görmem gerekiyor. Almanların hiç mi ordusu yok? Yok, şurada orduları var. Ha, ben İsviçre zannettim ha. Neyse, İtalya ile ilişkilerimizi geliştirmeye devam. Kaybetseler de ilişkiyi geliştiriyorum ya. Ne? Ne? Abi, oğlum İran'ı alacaklar lan. Hazırlan hazırlan. Savaş geliyor. İran'ı onlar almadan bizim almamız gerekiyor. Bu yüzden hızlıca ordularımızı basacağız. Arap orduları basılıyor. İran ne olur dayan. Ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Hayır. Almayın lan İran'ı. Dayan İran. Oluyor lan İran. <laughs> Tamam İran. Dayan dedik de o kadar da dayanma demedik. Ben çok bir acelesi yoktur dedim. Bir anda daldılar lan İran'a. Gidin siz Almanya'nızla uğraşın. Lan bari biraz yavaş olun. Kapıyı aç diyor. Bir dakika kapıyı açayım. Sonrasında geri geldim. Ee, şöyle şöyle.
Niye açmıyorsunuz telefonlarını? Hiçbiriniz açmıyorsunuz.
Hayır ben senin şey yap.
Gel yerine.
Tamam. Bu video bu kadardı.